Selam millet, Alphan Ecevit, Sadık Ecevit. Kendisi kış uykusundan çıktı ve aklı karışık. Bir soğuk, bir sıcak, bir soğuk, bir sıcak. Bugünkü videomuz MrBeast. Benim takip ettiğim beş tane YouTuber yoktur. Mark Rober, MrBeast, Casey Neistat diyeceğim ama yok artık. X Games falan çok benim hani iki adam, Mark Rober ve MrBeast'te takip ediyorum diyorum. Onun dışında pek bir adam sayamam. MrBeast günümüzün Robin Hood'u gibi bir adam. Geliyor. Çocuğum, sen MrBeast'i takip ediyor musun? Subscribe olalım mı senin hesabından? Sadık'la beş çayından. Galiba Sadık'la beş çayından MrBeast'i takip etmiyoruz. Evet arkadaşlar, bu bugünkü bölüm MrBeast. MrBeast, mister Canavar, Bay Canavar yani ama hiç alakası olmayan bir karakter. Hatta kendisini ben Acun Ilıcalı'ya benzetiyorum. Onun çok genç versiyonu. Devamlı terlik ve şortla dolaşan, tişörtle dolaşan, elli iki milyon dolar, elli iki milyon takipçisi olan ve e, yüz bin dolardan bazı videolar için yüz bin dolar harcayan, bazı videolarda bir milyon iki bin dolarlık bağış yapan bir adamdan bahsediyoruz. Kansas'ta bin dokuz yüz doksan sekizde doğuyor. Ondan sonra North Carolina'ya taşınıyor. Çok önemli değil, bizi çok enterese etmez ki North Carolina'da şu an e, bir kasabada mütevazi bir evde oturuyor. Kendisinin parayla bir problemi olduğunu sanmıyorum. Kendisi daha çok insanlara yardım etmeyi seviyor ve bunu samimi bir şekilde yaptığını düşünüyorum. Hani iyilik yap, kuyuya at. Artık öyle bir zamandayız ki iyilik yap, gözüne sok ki diğer insanlar da kıskanıp yapsın. Bu çocuğun olayı bu. Bir tane ondan büyük abisi var. Ee, yeni bir Instagram YouTube kanalı açtı. mister Bro. Takip ettim. Çok benlik değil. Bir mister Beast olamayacak hiçbir zaman. Ee, ama amaç güzel, hedef güzel. Jimmy, yani mister Beast, YouTube'u on iki yaşında açıyor. on iki yaşında başlıyor. İlk başta e, mister Beast altı bin, e, mister Beast altı bin olarak açıyor. E, o sırada işte Call of Duty ve Minecraft üzerine gidiyor. Onun hakkında oyunlar, reaksiyon videoları, mimler yapıyor. Ve e, çok bir etki görmüyor, bırakıyor. yedi ay içinde ondan sonra geri dönüp kanalına baktığında videolarının üç yüz dört yüz bin izlendiğini görüyor. Benim hala yok öyle bir izlenmem. E, ve ondan sonra geri dönüyor. altı bini çıkartıyor ve iki bin on beş iki bin on altı yılında YouTube'a gerçekten giriyor. Bu gerçekten giriyor olayını birazdan anlatacağım. Ondan sonra e, üniversiteyi kazanıyor, üniversiteye gidiyor. Üniversiteye iki hafta gidiyor ve burası bana uygun değil diyor, orayı bırakıyor. Kafası şu, hani param olmasın mutlu olayım diyor. Hani YouTube'a, yani YouTuber olayım ama mutlu olayım o diyor. Ve ondan sonra tamamen YouTube'u ciddiye olarak alarak YouTube'a giriyor. Bu ciddiye olaraktan kastım ne olacak? Biz videolarımıza beş saat altı saat harcıyorsak o birden elli saat harcamaya başlıyor bir videosu için. Ve patlayan ilk videosu, en çok tutulan video, patlayan videosu diyeyim. O videodan sonra zaten bir milyona ulaşıyor. Ee, kırk dört saatte hiç uyumadan Sadık, ben seni her buraya bıraktığımda bir sıçıyorsun sen. Ya yapma, yapma oğlum, yapma ya. Sadık'la beş çayına hoş geldiniz sayın seyirciler. Nerede kalmıştık? kırk dört saat boyunca, kırk dört saatte yüz bine sayıyor. Ne kadar ciddi bir rakammış yüz bin, değil mi? bir, iki, üç, dört, beş diye kırk dört saatini alıyor. Ve ilk patlayan videosu bu oluyor. Bu videodan sonra zaten bir süre içinde bir milyona geliyor. Ve, e, bunu gördükten sonra tabii ki de kafasında bazı şeyler oluşmaya başlıyor ve diyor herkes ne kadar uğraşıyorsa ben onun iki katı uğraşacağım, çok daha iyi videolar yapacağım diyor. Bu iyi videolar kalite manasında söylemiyorum ama içerik, ilham vericilik, yaratıcılık olarak inanılmaz videolar. Ondan sonra MrBeast yavaş yavaş büyümeye başlarken PewDiePie ve T-Series'in savaşı çıkıyor. Bilmiyor musunuz, biliyor musunuz bilmiyorum. T-Series Hindistan'ın müzik kanalı. Hani M T V gibi veya Kral T V gibi bir şey yani, içinde binlerce insanın çalıştığı, farklı insanı kullandığı bir yer. PewDiePie, bilmiyorum biliyor musunuz? Şu an yüz yedi milyonda bodrum katında her şeyle dalga geçen, enteresan videolar yapan genç bir arkadaşımız. Sadıkçım, bakın kafaya bakın arkadaşlar. T-Series ve PewDiePie arasında bir savaş çıktı. İlk yüz bine kim ulaşacak? Biri bir kişi, biri binlerce kişi. MrBeast inanılmaz reklamlar, inanılmaz destekler yaptı. Ee, bağışlarda bulundu. Super Bowl, yani Amerika'nın Amerikan futbolu, yani bizde Şampiyonlar Ligi'ni düşün, maçını düşünün. Orada dört arkadaşıyla birlikte Sub to PewDiePie. Hem de o touchdown şeyi var, direği vardır ya, oraya atış yapılırken orayı açıyorlar ve televizyonda gözüküyor. Ee, daha iyi bir reklam olamaz bedavaya. Biletler dışında. Onun, onun o, o yaptığı reklamın değeri paha biçilemez. Ve, e, tabii ki de gözüküyor ve bu da PewDiePie'ye büyük bir faydası oluyor. Ama sonunda kazanan T-Series oluyor. Ama yine dediğim gibi T-Series'in içinde binlerce kişi varken PewDiePie yalnızca bir, e, bodrum katında videolar yapan bir karakter. Çok büyük hayranı değilim, çok sevdiğimi söyleyemem ama yüz bini geçmiş tek kişilik bir savaşçı. Herhalde iyi videolar yapıyordur bazıları için, ilgisini çekecek için. Ondan sonra MrBeast böyle çıkmaya devam ediyor. yirmi milyona yaklaştığında bir tane üyesi ona bir fikir veriyor. Hani yirmi milyona yaklaşıyorsun, yirmi milyon ağaç dik. Bunu belki duymuşsunuzdur, belki duymamışsınızdır. Ee, okey tamam diyor. Mark Rober'la birlikte. Mark Rober da NASA'dan emekli, o rover'ı yapan, ilk, bundan önceki rover'ı, şimdi yeni inen var. Bundan önceki rover'ın tasarlamasında yapan üç yüz adamdan biri. Ee, ve şu an YouTube videoları yapıyor. NASA'da çalışan bir karakter YouTube videosu yapıyor. Ve ayda yalnızca, e, bir video koyuyor. Yani senede on iki video koyuyor. Oğlum hayır. Sadık. Senede on iki video koyuyor. Onun dışında çok farklı işlerle uğraşıyor. Fiziği, fizik kurallarını bize o kadar güzel anlatıyor ki onu da mutlaka ilerideki videolarda yaparım. Kafanızda çok şey oluşuyor. Evet, o yirmi milyon ağacı dikiyor. Bu arada Enes Batur'la dalga olayı da var. Bak ben bu çocuğun bütün e, konularını çalıyorsun. Bak bunu da çal. Sen de git ağaç dik diye Enes Batur'la dalga geçen bir başka YouTuber daha var bu konuda. E, bu utanç verici. Ama hani Enes Batur'un gerçekleştirdiği de büyük bir başarı. Bunu hiç kimse e, şey yapamaz. Göz önünde görmeden geçemez. Etrafında samimi arkadaşları, e, çocukluğundan beri olan arkadaşlarıyla birlikte yapıyor bu işleri. Dört arkadaş, Chandler, Chris, e, Jake ve e, mister Beast, Jimmy. Ama Jake ayrıldı. Tam hiç açıklamadılar bile, hiç bu muhabbeti dönmedi bile, ayrıldılar ama Jake'le diğerleri arasında gerçekten çok fark vardı. Jake işte burasında Batman dövmesi olan Viking gibi bir karakterdi ki on numara bir çocuktu ama o kitleye uymuyordu. Değil mi? Onun için çıktı gitti. Ee, kendi YouTube kanalı var. Tabii ki de çeyreği bile değil mister Beast'in, çok başarılı da olduğunu düşünmüyorum. Hatta izlediğimi de söyleyemem. Ama ee, ne istiyorsun? mister Beast'in dokuz buçuk milyar, Enes Batur'un sekiz buçuk milyar izlenmesi var. Ee, tabii ki Enes Batur'un müzikleri olduğu için o birazcık daha fazla yukarı doğru çıkartıyor onun izlenmelerini. mister Beast'te sırf böyle videolar var ama hani hiç bu başarıyı görmemezlikten geçemem Enes Batur'un. Hatta ben farkında bile değilim o kadar izlenmesi olduğunu. Vay be, diyecek bir şey yok. Proje fikirlerini nasıl yapıyor? Bundan sonra birazdan videolardan da bahsedeceğim. Ne hakkında videolar yaptığından. Ee, saatlerce, bazen günlerce oturup fikirleri buluyorlar. Bazen bir sözlüğü açıyorlar. Öyle basıp çektiğinde mesela hapishane. Hapishanede ne öğretebiliriz, ne yapabiliriz? Veya hapishanede işte ki yapıyor. Hapishanede bilmem kaç saat geçirmek şuydu buydu. Öyle videolar da yapıyor. Bunların hepsi Enes Batur veya işte diğerlerinin hepsi genelde mister Beast'ten alıp esinlenip yapmış oluyorlar. Ee, mister Beast ilk patladığında, başladığında yaptığı başarıları size tek tek okumak isterim. Hani patlamak için, kanal olduğu yere getirmek için. Bakın şimdi inanamayacaksınız anlattıklarıma. Bütün köpekleri evlat ediniyor. Hop, Sadık'ı aldık. Bunu da aldık. İn, ineceğim mi? Anam, para gitti. İndi. Hayır sakın. Oraya gidemez. Maraton koştu. Kocaman ayakkabılarla. Ayakkabılar altmış numara ve bitirdi maratonu. üç günde bitirdiler. Hani bitti maraton zaten ondan sonra. O ayakları yaraydı falan, bitirdiler. Uber. Amerika'da baştan sona Uber'le baştan sonunu gezdi. Sözlüğü okudu baştan sona. yüz bine kadar saydı. kırk dört saatte. Yüzden fazla PlayStation dört vermiş. O zaman ufak günleri. Bedava arkadaşına bir tane ada verdi. bir milyon doları e, bağışladı. Hayır kurumuna bir milyon dolar bağışladı. E, Evsizler kurumuna bir hafta, iki hafta yetecek, üç hafta yetecek tırlar dolusu yemek getirdi. Ki ben inanamadım bunu, o yemeğin üç hafta yeteceğine. Gerçekten çok fazla insanı doyurmak için. E, yirmi milyon ağaç dikti. E, onun dışında bir araba bayisine gitti. Bütün arabaları aldı. İnsanlara bedavaya araba dağıttı. Bankaya gitti. İnsanlara bedava kredi verdi. Ne, bir dükkana gitti. Dükkanda arkadaşlarının araba aldı. Bir kere bir, bir dakika alabildiği bütün oyuncakları, bütün e, oyuncakları arkadaşlarına aldı. E, çevresindeki dostlarına, arkadaşlarına ve ailelerine inanılmaz yardımcı oluyor. Hatta ilk para kazandığında annesine ilk yüz bin dolar verdi. Sonu yok. Bu çocuğun yaptığı yardımların gerçekten sonu yok ve ben belki arkada kötü düşünüyorum. Tamam, belki arkadaşlar arasında bir sözleşme bir şey vardır ama diğer insanlara samimi bir şekilde yardım ediyor. Bedava ev verdi. iki, üç, beş kişiye araba verdi. Lamborghini verdi. Elmas yüzük verdi. Lazer oyunu yaptı falan. Sonu yok. İzlemenizi tavsiye ederim. Çünkü gerçekten evet İngilizce bu arada. Türkçe altyazıları yok hiçbir videonun. Ama size anlatamam ne kadar çok şey kattı. Ve bu macera sekiz yıl sürdü. Ben şu an üç buçukuncu yılındayım. Tabii ki de bir mister Beast veya şey olamam. Benim yaptığım konu çok farklı bir şey. Bu kanalı bilmiyorum. Bu kanalın sonu yok. Bu kanalda her şey olabilir. Alphan Ecevit kanalında bilmiyorsanız da e, benim başka bir kanalım daha var. Esas üç buçuk senedir uğraştığım. O kanal benim sevdiğim kanal. Bu beni bir yerlere taşıyacak kanal olarak bakıyorum ve içerikleri üretiyorum. Ama yine sevdiğim içerikler, hoşuma giden içerikleri yapıyorum. Donaldson, Jimmy Donaldson. İyi ki varsın. Umarım onun gibi daha çok insan olur. Umarım onun gibi e, insanların göz... Pardon oğlum, çok kötü tuttum seni. Yaparlar ve insanların gözüne sokarlar ki görmüşsünüzdür. Kiralarını ödeyen, sokakta durana para veren, şey yapan çok şey var. İlklerden biridir. Ama tabii ki de o buldu hiçbir zaman diyemem. Hani arabaya dokunma olayı Acun sunuyordu doksan dokuzda iki binde. Onun için hani o arabaya dokunma onun sonra YouTube'da yapan adam budur. Arkadaşına Lamborghini verdi öyle o arabaya. Tesla verdi, Lamborghini verdi. Ama içerik üreticisi olarak adam kral diyebilirim. Ondan iyi içerik üreten ve sizi iyi hissettiren, beni iyi hissettiren video görmedim daha. Öyle söyleyebilirim. Evet mister Beast. Thank you so much for motivation man. Evet, diğer videolarda görüşmek üzere. E, sen kalın. Evet, Sadık bırakmıyor çünkü. Sadık gidecek arkadaşlar. Umarım keyifli video olmuştur.